AD kata mı ne? AD değil AP. Bu arada bak bu videoyu çekerken bugün AD Katarina videosu geldi lan. Vay anasını, adam kain falan herhalde. Elanur Bela kalp ben. Elanur Bela'ma laf etme kardeşim lütfen. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videoda Katarina vs Annie matchup'ını göstereceğim size ve ayrıca yeni bufflanan itemlerden vesaire bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki Vadiyaran bufflandı arkadaşlar. Muhtemelen Ekrem koyuyordur şu anda. Nesi bufflandı? Eskiden %2 %2 artıyordu biliyorsunuz fight içindeyken Vadiyaran'ın pasifi. Birazcık zor doluyordu. Yani aktifleşme süresi falan zordu. Şu anda onu kısalttılar. %3 olarak değiştirdiler ve maksimum %9'a kadar oluyor bu. Yani çok hızlı doluyor. Ve eskiden hasar vermek zorundaydınız rakiplere. Şu anda hasar aldığınız zaman da tetikleniyor Vadiyaran. O yüzden çok OP oldu diye düşünüyorum. Ben her oyun Vadiyaran oynayacağım gibi ve biliyorsunuz ki Katarina'nın move speed'i nerflendi. Yani hareket hızı nerflendi arkadaşlar. O yüzden de insafsız avcı girmeyi düşünüyordum. Zaten açgözlü avcı nerflendiği için insafsız avcı güzel olabilir diye düşündüm. Bakalım. Çok konuştum bu arada. Birazcık nefes almama izin verin. Oh, okey. Stun'ını harcayana kadar girmeyeceğim herife ya. O neydi lan öyle? <laughs> Adam stun'ını atamadı bana. Ve sihirli yıldız girmiş en iyiye. Neden? Elektroküt girse bence çok daha iyi olurdu onun için. Herifin Ignite'ını aldım, güzel. Kesebilir miyiz şu anda bu adamı? Flash'ı falan duruyor ama. Oy oğlum. Rumble ne kadar çok vuruyor lan. Kırmızı yükteyken gördünüz mü hasarı? Yuh. Gerçekten yuh. Neyse, Mastery'i almış muhtemelen orayı. Ben de base'imi koyayım abi, yeter. Normalde hareket hızımız bizim bot almadığımız zaman 335 ile başlıyoruz. Ondan sonra insafsız avcı aldığım için şu anda %3.88 hareket hızımız var. Bir tane yükümüz var ama insafsız avcı olarak. Yani bunu 5 yaptığımız zaman 11-12 hareket hızı geliyor. %11, %11 12 hareket hızı geliyor. Oradan da bayağı bir move speed'imiz olacak. Ben bu rünlerle giriyorum şu anda. Eğer aktif bir, yani güncel bir Katarina rünü istiyorsanız, rünü ve build'i istiyorsanız bu videoda bulabilirsiniz arkadaşlar, haberiniz olsun. Çünkü gerçekten nedense hareket hızı eksikliğini hissediyorum ben. Hani 5 o kadar fazla bir rakam değil ama gerçekten hissediliyor. Şu stun'ını harcarsa direkt kafasına atlayacağım bu arada. Bu stun'ını harcamadan girmiyoruz arkadaşlar. Güzel. Harcadı. Bir tane Q attım adama. Şuraya ward attım. Aa, buradan gözüküyor mu lan acaba ward? Gözükmüyor herhalde.
Tamam, kaçtık. Bu arada Master Yi'nin flash'ı falan da yok aslında. Flash da girmemiş. Bayağı easy kill olur bize. Ama alabilirsek tabi. Geliyorum oraya. Oha be oğlum, o hasar ne ya? Oğlum bu Rumble gerçekten şu anda insan dışı hasar vuruyor arkadaşlar. Insane hasar atıyor ya Char. Gerçekten çok bozuk. Jungle main izleyenler varsa bu karakteri mutlaka oynasın. Lane'de kill çıkartamıyorum ya. Öyle bir sıkıntımız var. Tamam peki. Flash'ı yoktur herhalde ya, değil mi? Flash'ı inşallah yoktur. Şu an çok tehlikeli adam. Hala stun'ını harcamıyor. İnatla herif stun'ını harcamıyor ya. Harca oğlum artık. Ya oluşum aşağı. Neyse, hayır neyse. Siktir lan. Artistik taslama bana, alırım aklını. Artist. Artiste bak ya, bana iş koyuyor. Ay ultiye bak Rumble'ın ya. Minyonlara atlayacağını düşünmedi herhalde. Karşı takıma bakıyorum böyle bir. Bir tane, iki tane AP'leri var. Üç tane AD'leri var arkadaşlar. O zaman ben dümdüz AP build'de oynayacağım. Bunu satıyorum. Sihirbaz pabuçları alacağım. Yani potu satıp sihirbaz pabuçları almak gayet worth. Çünkü temponuzu kaybetmemeniz açısından bayağı önemli. Bizim Rumble şımardı galiba, evet. Hayda, ne oluyor lan? Hadi abi. Oğlum çocuk kesemeyecek lan. Vallahi kesemedi. Selamun aleyküm. Oh yeah man. Ben buradan devam ediyorum. Ben buradan bir tur daha devam edeceğim. Ondan sonra geri gideceğiz oraya. Burayı da ittireceğim hızlıca. Tamam. Bunlar red'e ölecek zaten. Bundan bir düz duruş atayım. Bu arada arkadaşlar, videoları beğeniyorsanız ve kanala hala abone değilseniz bir abone olursanız çok sevinirim. Şu anda kanalı izleyip abone olmayan sayısı %50 %45 falan. Yani o civarlarda bir şeydi en son baktığımda. Kanalı izleyenlerin yarısından çoğu abone değil yani. Onları da bir kontrol ederseniz sevinirim. Abone misiniz, zili açtınız mı vesaire diye. Baya önemli çünkü kanalı seviyorsanız desteklemeniz açısından bir tık önemli yani böyle şeyler. Ben sizi keserim bu arada, biliyor musunuz? Ay Q atamadım, Q atamadım. <laughs> Onu kes, onu kes. Onu kes. Aha! Aa!
Yaranamadım yavrum, yaranamadım. Aa benim ultim yok. Ultim yok benim. Kaç. Ananı avradını, ultim yokmuş, ölüyordum. Bir şey değil mi? Ultiyi bassa ölmüştüm ya. Hiç fark etmedim biliyor musunuz? O benden tek yer. Aslan. Akıllı ol. Allah hayır. Öleceğim, öleceğim. Ölmedim. Adamsın lan. Sıkıntı yok ya. Biz taşırız bu oyunu. Biz taşırız kardeşim. Rahat olun. Abi bir tane...
Allah'ım yarabbim ne kadar cringe şampiyon ya. Çok cringe şampiyon, yemin ederim çok cringe.
Baba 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 baba. Abi bu ne ya? Shen ultisi geliyor bir de ya. Allah'ım ya Rabbim ne kadar cringe ya. Ben bitkinlik mi yedim orada ya? Bir Yuumi ultisi yedim. Bir Yuumi ultisi yedim. Bir Shen E'si yedim. Ignite yedim mi orada bir de? Yok yememişim Ignite. Bir şey daha yedim ben orada ya. Babayı yedim galiba sadece. Geldim kardeşim, geldim. Geliyorum. Gelmek üzereyim. Gelmek vardım gelmek. Go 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 go. Hadi takım. Takım neredesiniz lan? O kadar gaz verdik. Neredesiniz oğlum? Ah. <laughs> Çok pis trolledim ya. Bir oyun yapayım dedim de. Bak işte orada aç gözlü avcı olsa mesela bayağı can çalacaktım ama insafsız avcı girdik abi. Her şeyin bedeli var işte.
Ay! <laughs> Oğlum ya. Of. Karamürü satıyorum ya. Of. Tahsildar Draktar. Herif sanki full build gibi vuruyor ya. Yuumi var içinde bir de. Tek focus Mastery olması gerekiyor. Herifin hiçbir şey yok aslında bakarsan. Biz daha güçlüyüz de. Takım sürekli tek tek öldüğü için hiç teamfight yapamadık. Adam akıllı. Bir Shen ultisi de var ama ya. Shen ultisinden de kalkan alacak adam. Kanka yine yakalanmayın ya. Aha. Çok iyi oğlum. Tek yedi. Tamam. NP NP NP. Devam et oğlum. Oğlum ben niye ölüyorum ya sürekli? Yeter, 6 kere öldüm lan. Boktan boktan ölümlerim var ya. Şu oyun harbiden çok gereksiz öldüm. Aşırı gereksiz öldüm, o yüzden tilt oldum. Oğlum bizim çocuk ölecek lan. Bassana şunu. Adamların hepsi ölü zaten, adam çarpını bekletiyor. Tamam artık ölmeyeceğim arkadaşlar. Bu video 6 kere ölümden sonra bir daha tekrarlanmayacak. Anladınız mı? Bir daha ölmeyeceğim. Ölürsem video biter. 20 saniye Zhonya'm. Zhonya olmadan giremem. Abi ulti ne lan? Tamam çok iyi. Hadi abi. Bir şey yok mu kimse? Ne bileyim. Neyse güzel güzel oyunu kazandık. Şu anda kazandık. Yani oyun bitmedi ama birazdan biter muhtemelen. Tamam kaçtık kaçtık, sıkıntı yok. Hiçlik değneği bitti şimdi. Para biriktiriyordum ona. Hiçlik değneği de bitti. Aman girmeyin kanka. Aman aman diyeyim ya. Master Yi'yi keserse bizim takım oyun biter de. Kesemediler. TP geliyor. Aha öldü. Master Yi öldü. Tam GG. Bu ne oğlum? Dümdüz oyun bitti lan. <laughs> Fight'a bile gelmedim. Baya kolay bir oyundu arkadaşlar. Ama çok gereksiz öldüm dediğim gibi. Normalde yani maksimum 1-2 ölümüm olması gerekiyordu. Hadi 3 olsun. Ama 6 kere ölüm gerçekten çok fazla. Biraz fazla riskli oynadım. Gereksiz yerlerde. O yüzden skorumuz böyle. Yat bakayım oğlum sen de aşağı doğru. GG.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.